Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Fort Conquer oynuyoruz yine arkadaşlar. seksen birinciye kadar geldim. Siz olmayı bayağı süre bir geliştirdim hesabı. Niye ben böyle sessiz konuşuyorum onu da anlamadım. O ya. Hmm, sana şunu atayım. Sen de gel, sana da şunu atayım. Hadi siz gidin. Hadi be kardeşim, yürü be kardeşim. Oha, hemen aldık ha. Onu da alırsınız yani herhalde. Bir zahmet, bir zahmet olursa alsın. Dın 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 dın. Hadi yakın şu kuleyi ya. Yani sizi de unutmadım sanmayın. Çünkü size alev topu göndereceğim. Ben akıllıyım kardeşim de bunlar ne ara öldürdü lan? Ben karşı rakibe bakıyorum, bunlar kuleyi yıkıyor, benim umurumda değil. Ay. Yeni bölüm için on bin like. Artık on bin like istiyorum. Yoksa video gelmeyecek. Şaka şaka. Sadece üç. Okey, üç like. Zaten bir tanesini ben atıyorum. iki like'ı da atarsınız herhalde. Birini Kutay beğenir. Yok lan, bir like değil. O zaman beş like olsun. Evet, beş like'a yeni bölüm geliyor. Oo, benim ejderhanın süresi bile dolmuş. Ha, ne ara kazandık ya? Hadi hiç alev topu böyle kullanmayacağım. Şimdi bak, boşa kullanacağım. Tamam, hiç böyle kullanmayacağım. Hadi beyler. Beyler hadi. Alev topu kullanmayacağım. Beyler geliyor, adam geliyor. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldi. <laughs> Oha. E alev topusuz böyle yapacağız. Ha, mantığı anladım. Ben. Şaka maka var ya. Alev topu kullanmadan bayağı bir kulenin hasarı gitti dermişim. Ah, hiç alev topu kullanmadım, yine yendik. Şimdi yetmiş beş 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 beş.
Hmm. Şimdi kafa bundan olsun, vücut bundan olsun, el ayak bundan olsun. Okey. Kafa yok. O kafa bu. El yok, vücut bu, el ayak bu. Tamam. Kafa bu, vücut bu, el ayak bu. Şimdi kafa bu, vücut bu, el ayak bu. Kafa bu, kafa bu, vücut bu, yok vücut bu, el ayak bu. Şimdi kafa bu. Ya of, ben bununla mı uğraşacağım ya? Ömer de gelmedi zaten. Ama ben sadece Fort Conquer mı oynayacağım zannediyorsunuz? Hayır, yemezler. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bu arada iki bir Beşiktaş'ı yendik ya. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Niye? Ama benim o elmas vardı. Bak burada elmas gözüküyor. Ama ama burada şey gözüküyor. Bir tur aşamalı gerek ya. Ay yeni sezon mu gelmiş? Neyse ben efsanevi açmıştım. Ne lan bedava? Şimdi daha iyiydi. Bir de ücretsiz karakter veriyormuş. on star hediyesi var, onları açacağım. Destansı. Ender ne verdin? Karakter mi?
Abi bak bana efsanevi çık. Eğer bana efsanevi çıkarsa bu videoyu beş değil on like yapıyorsunuz. Çıkmazsa beş ay üç like. beş like pardon. Ah be, niye efsanevi olmuyor? YouTube'da bak bir tane video izledim bak. Tamam. Hafifçe dokunuyor. Tamam mı? Sonra efsanevi çıkarıyor hafifçe ortaya. Ya ne yapayım abi, sürükleyeyim mi ya bu odada? Ben de Ender'den karakter çıkarmaya çalışıyorum. Aha. Artık efsaneviden de karakter vermiyor. Allah'ım. Yuh! Bir dakika arkadaşlar.